Çok iyi insansınız. İşkence yapmıyorsunuz. Ama işkenceyi izliyorsunuz. Ben burada karşında duruyorum. Bak.
Bizi hiçleştirmek için, irademizi çökertip teslim almak için. Aramızdan bir kişiyi ayırmak için her yolu deniyorlar. Bir kişinin yıkılması demek saçımızdan bir telin kopması demek.
Burada insanın ruhu duvarın kalıbına dökülüyor sevgilim. Unutulup kalmaktan korkar gibi bir hali var. Hep birilerinin onu tanıdığından emin olmak istiyor. Bilinmek sadece yalnızlık duygusunu biraz azaltıyor ama yalnızlığını değil.
Siz ne yaptıracaktınız?
Tabut.
Başınız sağ olsun.